Videoların devamının gelmesi için beğenin, paylaşın ve abone olun. Chaos, Warp, Immaterium, maddesiz evren. Günümüzde bu kelimelerin hepsinin anlamı aynı gibi gözükse de eskiden bu kelimeler aynı anlamları ifade etmiyordu. İnsanlığın, hatta Aeldari'nin, orkların yaratılışından bile önce Old Ones, yani eskiler, daha doğrusu kadimler, Nekronlarla bir savaşa tutuştular. Ve Nekronlarla yaptıkları bu savaştan galip çıkamayacağını anlayan eskiler, orklar, Aeldari gibi bazı ırkları kendilerine savaşta yardımcı olması için yarattılar. Şimdi ne alaka kardeşim, bunları bize niye anlatıyorsun, konumuz Nekronlar değil ki diyecek olanlar olabilir. Sabırla dinleyin. Arkadaşlar, eski ırkların ve Nekronların bir zamanlar Immaterium'da yansımaları vardı. Ama bu yansımaları galaksideki her şey gibi Immaterium'u bozmuyor ve Immaterium'un maddesel evrenle, yani maddesiz evrenin maddesel evrenle paralel, düzgün ve sağlıklı bir şekilde seyahat etmesini sağlıyordu. Lakin yeni oluşturulan ırklar, orklar, Eldariler ve daha birçok ırk ki bazıları insanların da bu ırklardan birisi olduğunu söyler. Birçok ırk bu Immaterium'un düzgün işleyişini bozdular. Çünkü bunların farklı hırsları, farklı hevesleri, farklı korkuları vardı. Ve bu ırkların hevesleri, istekleri, arzuları, hırsları, korkuları Immaterium'da sapkın tanrıların veyahut sapkın yaratıkların doğmasına, oluşmasına sebep oldu. Çünkü Immaterium, maddesel evrende oluşan her şeyin psişik bir yansımasının olduğu bir evrendir ve iki evren birbirine paralel olsa da aslında birbiriyle doğrudan bağlantılıdır. Yani daha sonradan oluşan ırklar Immaterium'u bozarak kaosun, yani kaos güçlerinin, kötü tanrıların veya kötü yaratıkların, iblislerin, şeytanların, demonların oluşmasına sebep oldular. Yani aslına bakarsanız insanlar, elfler, orklar ve diğer canlılar mutlu, huzurlu bir yaşam sürselerdi, galakside savaş ve acılar olmasaydı Immaterium'da da daha düzgün tanrılar ve cennet gibi bir yer görebilirdik. Ama galakside acı, sefalet, korku, açlık, zorbalık hüküm sürdükçe Immaterium'da da oluşan yaratıklar, tanrılar, iblisler, şeytanlar insanlığın ve diğer ırklara, ırkların başına kabus gibi çökmeye devam edecek. Kaosun özü budur. Bizim yediğimiz bokların suratımıza daha kötü bir şekilde çarpıtılarak vurulması. Gelelim kaos güçlerine, kaos tarikatlarına, kaos Space Marine'lerine ve kaos tanrılarına. Nurgle, veba lordu, hastalık ve veba tanrısı. Khorne, savaş, ölüm ve kan tanrısı. Slaanesh, zevkin ve sapkınlığın tanrısı. Tzeentch, değişim, evrim, bilgi ve entrika tanrısı. Maddesiz evrendeki bu kaos tanrıları her zaman maddesel evrenin maddesiz evren tarafından yutulmasını isterler ve bunun için durmaksızın çalışırlar, kendilerine hizmetkarlar alırlar ve insanların, diğer akıllı canlıların zihinlerini bulandırarak onları köleleri haline getirirler.
Birçok canlı köle olduğunun farkına bile varmaz. Sadece zevkleri, arzuları, istekleri için kaosa katılırlar. Peki sahiden bir insan, bir Space Marine veya başka bir akıllı türdeki canlı neden kaosun tarafına geçer? Bunun çok basit bir sebebi var. Fark edilme arzusu ve bencillik. Arkadaşlar, Warhammer evreninde bireyin çok fazla önemi yoktur. Özellikle insan dünyalarında ve insanın hüküm sürdüğü yerlerde birey neredeyse bir hiçtir. Soylu bir aileden, güçlü bir aileden veya zengin bir aileden gelmiyorsanız Warhammer evreninde hiçbir öneminiz yoktur. Kimse sizin varlığınızı bile bilmez. Düzenin devam etmesi için durmaksızın çalışır, üretir veya savaşır, ölürsünüz. Bu şekilde hayatınız sürer gider. Ama kaosun hizmetine giren canlılar veya akıllı türler veyahut da insanlar kaos tanrıları tarafından birebir ilgi görür ve yaptıkları işler dolayısıyla birebir ödüller alırlar. Bu ödüller bazen mutasyonlar, bazen rütbelerinin yükselmesi gibi şeyler olabilir veyahut da birebir cezalandırılırlar. Yani fark edilmek, bencillik, hırs ve kişisel gelişim aslında kaosa katılmanın en temel sebeplerinden birisidir. Bunun dışında manipülasyonlar ve etki altında kalmak da kaosa katılmanın sebeplerinden birisi olabilir. Kaos hizmetkarları en alt rütbedeki insanlardan, mutantlardan tutun da en yüksek rütbedeki yöneticilere kadar kişiler olabilirler. Bunlar zamanı gelinceye kadar bir gezegenin içinde sendikalarda, yönetim kurumlarında, fabrikalarda, orduda veyahut lejyonlarda hiç seslerini çıkarmadan beklerler, üye sayısını arttırırlar, örgütlenirler, silah saklarlar ve yığınak yaparlar. Ta ki isyan günü gelene kadar. Kaosa hizmet edenler, İnsan İmparatorluğu'nun içindeki kanser hücreleri gibi birden örgütlendikleri yerden çıkarlar ve bazen bir gezegeni, bazen bir sistemi, bazen bir orduyu, bazen bir Space Marine lejyonunu tamamıyla ele geçirebilirler, yönetimleri altına alınabilirler ve İnsan İmparatorluğu'na bir veba gibi yayılabilirler. İşte İnsan İmparatorluğu bu yüzden Engizisyon'u kurmuştur ve Engizisyoncular İnsan İmparatorluğu'nun dört bir yanında kaos güçlerinin hizmetkarlarını ararlar. Eğer kaos bir yerde yayıldıysa onun önünü almak gerçekten çok zordur. Tam kapsamlı bir istila hatta gezegendeki yaşamın yok edilmesini bile gerektirebilir. Kaos güçleri yozlaştırma sayesinde birçok gezegeni ve sistemi ele geçirmişlerdir. Hatta İnsan İmparatorluğu'nu hikayenin geldiği son noktada ikiye bölmeyi bile başarmışlardır. Kaosun galakside en yoğun olduğu yer terör gözüdür. Bu terör gözü maddesiz evrenle madde evreninin birleştiği noktadır. Lakin galaksinin farklı yerlerinde de boyut kapıları açarak o, o yerlerdeki gezegenleri, sistemleri ele geçirebildikleri gibi uzay filoları veyahut da gezegenin içinde çıkardıkları isyanlar sayesinde hiç Immaterium'un alakası olmayan yerleri de ele geçirebilirler. Bir kişinin bile kaosa düşmesi tüm gezegeni tehlikeye atabilir.
Chaos ne kadar takipçilerine bireysellik ve gelişme vaat etse de onlar bireysel ve gelişmiş kölelerden başka bir şey değillerdir. Kimse Chaos tanrılarının üstünde değildir. Hatta Chaos tanrıları bile o kadar bencildirler ki birbirlerinin üzerinde olmak için sürekli kendi aralarında çatışırlar. Chaos'un inananları bir Chaos tanrısının hizmetinde olabildikleri gibi dört Chaos tanrısının hizmetinde de olan şampiyonlar vardır. Ve Chaos tanrıları genelde maddesel evrende direkt müdahalede bulunmazlar. Ama İnsan İmparatorluğu'nun yükselişi veya Aeldari'nin galaksiye hükmetmesi gibi güçlü bir güç ortaya çıktığında dört Chaos tanrısı aralarındaki çekişmeyi bırakıp bir Haçlı seferi veya direkt bir müdahaleyle bu güçlerin ayağını çelmeye çalışırlar. Böyle zamanlarda Kara Haçlı Seferi denilen büyük seferler düzenlenir ve galakside kan gövdeyi götürür. Immaterium'un galaksiye yayıldığı yerlerde zaman, fizik kuralları farklı işler. Yani şunu söyleyebiliriz. Terra'nın kuşatmasına katılmış bir Space Marine aradan on bin yıl geçmesine rağmen hala terörün gözünde yaşıyor olabilir. Çünkü terörün gözünde ve Immaterium'un yayıldığı yerlerde fizik ve zaman kanunları farklı şekilde işlerler. Bu yüzden Chaos Lejyonları çok tecrübeli ve güçlüdürler. Chaos'un lejyonları on binlerce yıl hayatta kalabilir, on binlerce yıl hizmet edebilirler. Ta ki bir Blaster tarafından beyinleri dağıtılana kadar. Chaos hizmetkarları efendileri veya düşmanları onları öldürene kadar yaşamaya devam ederler. Chaos'un evrende sapkınlık yoluyla yayılamayacağı iki yer vardır. Birincisi Immaterium evreninde doğrudan bağlantısı olmayan ırklar, örneğin Nekronlar veya Tau ırkı gibi. Diğeri ise sevginin, umudun, barışın ve huzurun hüküm sürdüğü yerler ki böyle yerleri bulmak imkansıza yakındır. Eğer bu ikisinden birisi değilseniz Chaos sizin de gezegeninizde, sizin de kovan dünyanızda ve sizin de sisteminizde galaksi. Arkadaşlar, Chaos'u size özetlemeye çalıştım. Bir sürü Chaos lejyonu var. Chaos tarikatları, Chaos kültleri var. Chaos'un kendi orduları var. Chaos'un kendi mekanikumu var. Chaos'un kendi Space Marine'i var. Ve Chaos'un kendi demonları, yaratıkları, şeytanları ve küçük tanrıları var. Ama bunların her birine tek tek girmek videoyu bir saate kadar uzatabilir. O yüzden Chaos'un ben size ana hatlarını özetledim. Geri kalanını araştırmak ve size uygun faction'ı bulmak tamamen siz Warhammer severlerin yapacağı bir durumdur. Benden bu kadar, kendinize iyi bakın. Videoların devamının gelmesi için beğenin, paylaşın ve abone olun.